Hepinize merhabalar. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Sıradaki burcumuz Akrep Burcu. Akrep Burcu için gördüğünüz gibi fincanın etrafında taşan ya da işte bana herhangi bir şeyi ifade eden herhangi bir şey yok. Demek oluyor ki akrepler içlerindeki belki de o öfkeyi, kini, bir ihtimal sıkıntılarını hafifletmişler. İnşallah da öyle olur. Böyle nasipleriniz taşsın, taşsın ve size gelsin sevgili akrepler. Evet, sanki böyle biraz bakın şöyle kenarlara. Sizdeki değişikliklerden kaynaklı rahmani güç de yanınızda. İnşallah Yaradan sizlerin gönlünüzden geçen hayırlı olan şeyleri sizlere nasip etsin sevgili akrepler. Evet. Aşk konusunda yaşadığınız hüzünler, hayal kırıklıkları sizlerde bazı değişiklikler yapmanıza vesile olmuş ya da olmayanlarınız varsa olacak. Biraz kalbinizde sanki bir boşluk var, bir böyle oyuk var, hayal kırıklığı var. Bunu daha önceki videolarımızda da konuşmuştuk, söylemiştim. Ama bu aslında size şu yönden fayda sağlamış. Bakın bir taraf uzatırken siz böyle geri çekiliyorsunuz. Artık büyük ihtimalle af dileme durumuna geçmiş ya da dili bayağı uzun. Bakın bayağı bir uzatmış size sevgisini, aşkını sözleriyle belki sizi kandırmaya çalışıyor ya da ikna etmeye çalışıyor. Ama siz biraz sanki temkinli yaklaşıyorsunuz. Yani adımlarınızı sağlam atma kararındasınız. Aslında her şerrin altında bir hayır var. Bunu fark edeceksiniz bu yaşadıklarınızla akrep burçları. Size yaşatılan acıların ardından aklınızı başınıza toplayıp belki de işte girişimci ruhunuz ortaya çıkacak. Belki Haziran ayında yaşadığınız, meyvelerini topladığınız, belki maddi gelirler getiren bazı işlerinize bir süre ara verdikten sonra hani tatil boyunca yaptığınız fedakarlıkların sınırını koyamamanızın acısını şimdi çıkaracaksınız. Girişimci ruhunuz ön planda, fırsatları değerlendirmeye başlamış bir kısım akrepler ama bir kısmı daha belki teklif gelmedi, belki hala bir üzüntü içinde. Bakın çünkü çok kısa bir dönem böyle bir içiniz kararacak. O üzüntüler sonra işte balıkla birlikte, üzerinde balık var. İnşallah o sıkıntının üzerinden nasipleriniz akıp gelecek belki de size. Sadece benim akreplere tavsiyem şuydu.
Bir köşeye birikim yapacağınıza sağlığınıza yatırım yapın, bedeninize yatırım yapın. Çünkü akreplerin belki hırsı, belki çok büyük azmi vardır ama bir yandan da şöyle bir akrep kadınını düşünelim. Hayatı boyunca belki eşi için ya da çocukları için fedakarlık yaptığını varsayalım. Bir köşeye hep biriktirip, biriktirip, biriktirip sonra genelde akrepler işte kendi bedenlerine, kendi sağlıklarına, kendi çok ya çok zayıf olur ya çok kilolu olur ya işte belki de kendini çok, hani akrep burcu kendini çok seksi ve çok dikkat çekici zanneder. Ama aslında bir bakarsınız ki öyle bir durum yok ama kendini neden bu kadar özgüvenli, bu kadar özgüvenli zannediyor diye şaşırırsınız bir akrebe. Ama oysa ki yılların ondan götürdüklerinin ya farkında değildir ya da hala özgüveni çok yükseklerdedir. Ta ki ya aldatılıncaya kadar ya terk edilinceye kadar ya da çok büyük işte acı sözler duyuncaya kadar bir aklını başına, genelde bu birçok kadında var da tek akrep kadınında değil bu. Hani tek tavsiyem bir şeyleri yatırım yapıp biriktirip, tabii ki ortak hani bir yatırım yapacaksanız ev, araba vesaire, tabii ki sizin de adınıza olacak şeyler varsa tabii ki derim ki çarçur etmeyin, boş yere harcamayın ama gözden geçirin. Hani eşiniz, ilişkinizi yaşadığınız kişi sizi sömürüyorsa, sadece sizi kendi işlerini kolaylaştırmada kullanıyorsa, bu arkadaşlık ilişkilerinde de olmuş olabilir tabii ki. Ama buna bir dur deme vakti gelmedi mi artık sevgili akrepler? Evet. Girişimci ruhunuz ortaya çıkacak. Belki getirisi olan, çünkü balık var ve sıkıntının üzerinde balık var. O sıkıntıdan sonra siz işleriniz açılacak. Güzel attığınız adımların karşılığını alacaksınız. İş teklifleri gelecek, ardından tekrar gelecek ama inşallah çok büyük getirileri olsun. Yalnız işte o kazandığınızı bedeninize harcayın, sağlığınıza harcayın. Tavsiyem budur. Çünkü bazen Yaradan verir, biz farkına varmayız. Onu biz kendi kazancımız, kendi çalışkanlığımız zannederiz. Oysa ki bize o fırsatları çünkü hesabını vereceğimiz zaman şunu söyleyecek. Hani bedenine ne yatırım yaptın, sağlığına ne yatırım yaptın, aldın hep biriktirdin ey kulum. Ne diyeceğiz? İşte ev alacaktık, araba alacaktık, işte kocam aldı, eşim aldı, karım aldı mı diyeceksiniz? Hayır. Bakın şurada elinizi yüzünüze koymuş oturup düşünüyorsunuz. Ve kafanız o kadar dolu ki birisi de kafanızın üstüne oturmuş. Şeyi hayal ediyorsunuz. Böyle eskiden işte muhabbet kuşları gibi bıdı bıdı çok sevgimizi yaşardık da aşkımızı yaşardık, ne oldu da böyle bir elinizi yanağınıza koymuş oturmuş düşünüyorsunuz.
Birikimlerinizi düşünüyorsunuz. Neden bu kadar dolduk, ne oldu, neden bunları yaşıyorum diye düşünüyorsunuz. Ağzınız açık birine böyle karşı tarafa diyorsunuz ki sen beni şuram, bakın elinizle gösteriyorsunuz resmen, ağzınız açık, beni burama kadar doldurdun, yeter artık, sana sabredemeyeceğim diyorsunuz. Hayatınızdan belki de ilk ve son kez çıkaracağınız insanlar olacak. Affettikleriniz de olacak. Bunu tabii ki merhametli bir tarafınız var. Kendi sınırlarınızı koyarsanız insanlar da sizi anlayacaktır. Hani sizin fedakarlığınızı belki karşı taraf sıkıcı buluyordur. Aslında çok fedakarsınız. Ama karşı tarafı sıkmadığınızı, onu sevdiğinizi de gösteremiyorsanız o zaman geri çekilin. Evet, hep o kadar çok nasip, kısmet, balık var ki hangisini yorumlayacağımı şaşırdım. Kuş var. Kuşun ayaklı. Kuş böyle uçuyor ama sanki ayaklı hiçbir yere konmak istemiyor. Böyle hep uçmak, uçmak, uçmak isteği, böyle özgürlük isteği. Bir yandan fedakarlık yaparken yok olmak isteği. Yani bir yerlere gidip sürekli böyle görünmez olma mesela, hep gezme isteği, hep uçma isteği, böyle herkese bir seyretme isteği var. Ben size çok önceki videolarımdan bir tanesinde söylemiştim. Partneriniz tarafından oyalanıyorsunuz, kandırılıyorsunuz. Çünkü bir erkek akrepseniz ve eşinize eş olmaktan, sevgili olmaktan öteye sadece baba olmuşsanız ve banka olmuşsanız da karşı taraf sizi sömürecektir. Erkek akrep. Ya da işte çok duygusallığınızı, çok ilginizi, çok üzerine titriyorsanız eşinizin, o da onu ters tepecektir. Hani sınırınızı koyun. Bir kadın akrepseniz zaten hayatınızı nasıl olsa ona adadığınızı fark edecektir ve sizi maddi manevi zaten alışkanlık olur bu. Bu tüm burçlar için geçerli arkadaşlar. Gerçekten hani ne kadar veriyorsan karşı taraf o kadar daha fazla, daha fazla. Hani sınırını belirleyeceksin, net konuşacaksınız. Ben sana bunu yapıyorum ama seni sevdiğim için, değer verdiğim için, zaman bolluğundan değil yani herkesin zamana ihtiyacı var. Zamanımız çok değerli çünkü çok hızlı geçiyor günler. Gerçekten ahir zaman o kadar çabuk geçiyor ki sabah akşam bir bakıyorsunuz bir sene bitivermiş. O yüzden hani bir dahaki seneye kiloma değer veririm, bir dahaki seneye bedenime değer veririm, bir dahaki seneye psikolojime değer veririm değil. Şimdi tam zamanı bugün. Pazartesi diyetin değil. Tam zamanı bugün ve şu anda.
Evet, içinizdeki karanlık biraz hafifleyecek. Böyle bakın yarısı açılacak. Destekler göreceksiniz. Arkadaşlarınızdan, istediğiniz insanlardan destek göreceksiniz ve hayata yeniden tutunacaksınız sevgili akrepler. Mutlaka ben akreplere şunu tavsiye ediyorum. Takıntılarıyla alakalı bir kendilerine rahatlama, meditasyon ya videolarımı izlersiniz, birinden destek mi alırsınız ve hormon testi mutlaka yaptırın. Kesinlikle testlerle ortaya çıkacak olan işte eksik nedir? Vücudunuzdaki eksik vitamin, mineraller midir? Hormon eksikliği midir? İşte polisistik over mıdır nedir? O yumurtalıklarda bulunan kistler oluyor ya, bilemedim. Gerçekten sonuçta ben bir uzman değilim ama şu an beni dinleyenleriniz varsa aranızda uzman olanlar, bu konuda işte eğitimini almış, okumuş ve çalışıyor olanlarınız ne demek istediğimi anlamıştır. Şimdi birdenbire içime geldi. Çünkü eğer daha önce planlamış olsaydım onun nasıl okunduğuna dikkat ederdim. Bu arada ona baktırın. Çünkü eğer hormonlarınızda bir sıkıntı varsa ve bu sizi inanılmaz stresli yapıyorsa ben o akrep kadınlarına kadın hastalıklarıyla alakalı görünmelerini tavsiye ediyorum. Hormon testini tavsiye ediyorum. Kan tahlilini vesaire. Hani benim nacizane şu an içimden geçenler. Çünkü bolluk bereket akıyorken o gelen şeyleri sağlığınıza harcamanızı seçiyorum, diliyorum Yaradan'dan sizler için. İnşallah sizler de öyle dua edin, öyle dileyin. Çünkü ne dua ederseniz Rabbim onu nasip eder. Bakın derin, yavaş akan sızılı gözyaşları olmuş. İçinizde öldürdüğünüz, yani deriz ya o bende öldü, o bende bitti. Öldürdüğünüz ama boğazınızda düğüm olan birisi var. Ve o kişi ağzından bir ondan balık, bakın öyle nasipler gelecek ki o kişiden siz bile şaşıracaksınız. Siz size gelenleri sanki dışarı vermişsiniz. Hani sizdeki bazı şeyler dışarı gidiyor. Hani başka videolarda diğer burçlara şey diyorum, balıklar akıyor, nasipler akıyor kısmet. Ama siz geleni sanki birilerine yollamışsınız ya işte dediğim gibi birilerine harcamışsınızdır. Sevgili akrepler, sağlık dolu, işte cefakar, fedakar, birikimlerini ve yaptığı emekleri başkalarına feda eden cefakar akrep burçları. İnşallah bundan sonraki zamanlarınızı hep kendinize adarsınız. Biraz kendinize değer verirsiniz. Ön planda olursunuz. Güzel, mutlu, sağlıklı. Güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.